Dostlar selam, bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosu ile sizlerleyim. Arkadaşlar bugün oyunun resmi sitesini inceleyeceğimiz detaylı güzel bir video ile sizlerleyim. Sitenin içinde oyuna eklenen yeni ajanlar var. Bunların yeni görüntüleri var. Belki birçoğunuz büyük ihtimal görmedi bu siteyi. O yüzden bunu yayında detaylı bir şekilde inceledik. Soru cevap falan yaptık Kick yayınında. Bunu da video olarak buraya atıyorum. Normalde daha erken gelecekti. Birçoğunuz belki merak etmiş olabilirsiniz niye bu kadar geç geldi diye. Bir yataktan çıkamama, depresyon, hastalıklarla uğraştığım için arkadaşlar anca bugün atabiliyorum. Kusura bakmayın lütfen tekrar. Hızlı bir şekilde videoya başlamak istiyorum dostlar. Başlamadan önce like'ları yapıştırırsanız çok çok mutlu olurum. Çünkü attığınız like'lar sayesinde YouTube videoyu daha fazla kullanıcıya öneriyor. Zaten bunu her videoda söylüyorum biliyorsunuz. O yüzden başlamadan bir like bırakırsanız bana çok büyük destek vermiş olursunuz dostlar. Hızlı bir şekilde başlıyoruz, tüm konulara geçiyoruz. Hocam bakın şimdi burayı detaylı detaylı inceleyeceğiz. Burada yeni eklenen ajanlarımız da var oyuna biliyorsunuz. Ama çok güzel yapmış. Ya bir oyunun sitesini bu kadar iyi yapma amına. Yapma ya. Astra var burada. Buraya Astra ile Neon'un videosunu eklemişler sadece. Hayır, şaşırdığım olay silahları da böyle eklemişler. Ya bunlar büyük ihtimal Valorant'takiyle atış hızı falan her şey aynıdır. Bak burada atış oranı var, koşu hızı var falan. Valorant'takiyle aynıdır büyük ihtimal. Burası ana sayfa. Bakın öncelikle burayı nasıl açacağınızı göstereyim. Hala bilmeyenler varsa, çünkü böyle bir yer mi vardı oyunda diye bana özelden bir sürü mesaj geldi abi, böyle bir yer mi vardı oyunda diye. Bak buradan geri gidiyoruz. Benim şu size attığım link var ya, şu kayıt olma linki. Bakın burası açılıyor ya arkadaşlar sizin telefonunuzda. Burada telefonda açıldığı zaman böyle kapıdan giriş animasyonu var. Bak şurada resmi web sitesine gidin var. Burayı zaten okumuşsunuzdur. Resmi web sitesine gidine bastığınız zaman abi direkt buraya atıyor. Buradan istediğiniz şeye bakabiliyorsunuz. Ben de burayı şimdi detaylı göstereceğim size zaten. Çince bir şeyler yazıyor. Bazılarını çevirmiyor çeviri. O kadar da olur. Şeyi biz izleyemiyoruz ya normalde. Ya bunu siz zaten izlediniz şu fragmanı. O yüzden çok da izlememize gerek yok. Burada Google Play ekranı gibi görüyorsunuz. Böyle oyunu tanıtıyorlar işte hile sisteminden tut ajanların görünümüne falan. Hani Google Play'de oluyor ya oyunlar. Burası bu şekilde. Fotoğraflar falan bu şekilde görüyorsunuz. Aşağıda haberler var. Şu Anna Donlon muydu? Neydi kadının ismi? O ikisinin yaptığı açıklama videosu var. Bunu zaten izlemiştik biliyorsunuz. Burada büyük ihtimal bir haber olduğu zaman arkadaşlar burada duyuracaklar diye düşünüyorum ben. Yani çok önemli bir haber, bir gelişme oldu. Çünkü oyunun bu resmi kendi sitesi. Kendi sitesi. Hala bu arada kartlarınızı almadıysanız bak burada kartlar var. Şu kartlar arkadaşlar neydi? Hangisiydi Becan? Hangi karttı 80-90 dolar olan?
Şey abi en sağdaki.
En sağdaki şu. Aa bak onu küçük küçük eklemişler zaten. PUBG Mobile'deki çerçeve muhabbeti gibi. Yani bak cidden bu hesapları globale taşıyabilirsek ki inşallah taşırız. Böyle bir şey vardır yani, olur.
Ha.
Hesaplarımız değerlenir ya da inşallah bize verdikleri ayrıcalık ön kayıtta da böyle bir şey verirler hocam. Burada ajanlarımız var. Buraya şimdi eklemedikleri ajanlar var galiba lan beta'da bizim oynadığımız bak. Biri içi oynadık biz, biri içi eklemişler. Jet var ondan sonra. Raze var, Brimstone, Phoenix.
Blaze var zaten.
Eksik var mı? Sanki eksik varmış gibi hissediyorum ben. Tamam Chamber beta'da yoktu. Hadi o olmasın.
Ee,
Burada ekstra Neon'la işte Astra var. Hepsi olması lazım. Bana da hepsi var gibi geliyor. Abi ama şuradaki videolar çok kaliteli. Bak şimdi onları göstereceğim. Tamam Chamber falan da var. Yeni eklenenleri izleyeceğiz. Şu an buradan şeyi izleyelim o zaman. Gelin bak. Bunların hepsini biliyoruz zaten. Özelliklerini falan.
Evet.
O yüzden biz şu an baba Astra babayla başlıyorum ben. Bakın abi tek tek burada gösteriyorlar.
激活一颗星体，将其转化为重力之井，处于
Oğlum şurayı nasıl bu kadar kaliteli yapıyor, akıcı gösteriyorlar ya.
随 后重力
Bak zaten özelliklerini biliyorsunuzdur.
Abi bu şey ya.
Düzgün port etmişler abi. Vallahi bak helal olsun ya. Da niye bu kadar beklettiniz amına?
并放置星体。
O düzelmiştir her türlü
激活一 颗星体，将其转化为星 云烟
Belki fakat bir şey almaz.
Düzelmesi lazım.
雾，
Bak kaliteyi görüyorsunuz.
Abi öyle oyun oynanmaz.
Bak şu kalite size yansıyordur büyük ihtimal chat. Oyunun akıcılığı aynı bu şekilde bu arada. Bakın hocam bunlar yeni görüntü diye hepsini izleyelim bu arada.
即 可将其驱散，以 便在一段 时间后 重新布置。
Bunlar iyi.
驱散星云后，
Bakın tek tek ne var ne yok hepsini eklemişler. Şu şey muhabbeti oluyordu ya abi, işte o 50 tane tuş var nasıl oynayacağız falan. En çok PC tarafı bunu söylüyor. Oynuyorsun abi işte al. Hızlı hızlı bunları bir izleyelim abi.
星 星脉冲进入星界形 态并 放置星体。
Benim yüksek ihtimal main Astra olacak.
激活一颗星体，
Bakın hocam.
İşte adam spike diyorum.
是范围内 的所有界形态。
Breach'in C'si gibi.
激活该 技能可进入
Bu da dördüncü
C'si de
星界形态，在此形态下，按发射按钮即可放置星体。
özellik.
随后可以通过其他技能按钮 重新激活星体形态。
Ya oyun başında okey.
按发射按钮选中两个位置，一道无边无际的宇宙裂隙会在两个位置之间生成，阻挡所有子弹，并完全阻隔声音的传
Abi çok güzel yapmışlar ya.
Abi karşı tarafta ses falan geçmiyor.
播。
Buraya tek tek yazmışlar abi bak. Hepsini en detaylı şekilde hazırlamışlar. Yani site bildiğin çok iyi. Zaten yayından sonra kendiniz de bakarsınız da telefondan bu kadar rahat bakılmıyor abi. PC ekranı biraz geniş ya. O yüzden böyle detaylı bakabiliyoruz hepsine. Özellikle abi şu silahlara kadar eklemeleri de baba artık hani geliyor. Hani geliyoruz demek. Hepsini buraya detaylı ekleyip yazmışlar falan. Çok zor değildir büyük ihtimal bunu yapmak ya. Neon'a geçelim. Neon'u birçoğunuz, ben de çok oynayacağım bu arada. Neon ne abi çar ya.
发 射两道能量线，向前延伸一段距离，直到遇 到墙
Ben çok oynayacağım.
Bakın hocam.
面为止。随后能量线变成两道 阻挡视线的电墙，滑
İlk özelliği Neon'un.
Kolaydı. Bir de Neon'la Bunny yapsan çok sarar.
铲 按钮即可发动闪 电滑行、
Sadece Bunny için girerim mesela ben.
闪电弹球，立即抛出一
Bakın farkındaysanız eklenmeyen haritalarda eklenmiş bu işler görüyorsunuz hocam. Şu kaçırdığımız bir şey var mı lan? Dur. Üstte belki bir detay falan yakalarız başka ajan. Oo, orada yok.
Yok.
Neyse biz devam edelim abi.
个能量剑，可 反弹一次。每次击中表面时都会造成震荡。
Abi çapraz bağlantı olacak mı? Olmayacak hocam maalesef. Aç babuş.
超限暴走，短时间内释放霓虹的全 部力量。
Zaten baba bak şunun için, şunun anasını ağlatmak için oynarsınız Neon siz de. Ben de oynayacağım çünkü.
按射击按钮即可引导它的力量。
Şu kalanları göstermiyorum dostlar. Bunlar yeni diye göstermek istedim. Şu Astra ile Neon'u.
高 速通道。
Geçtim burayı. Burada silahlarımız var. Tek tek hepsini eklemişler. Tabancadan tut işte hafif makineli tüfeği, av tüfeği falan. Bu arada şeyi de eklenmiş. Beyler şu bir tane daha sniper gelmiş diye oyuna. Heh.
Aha.
Neydi bunun ismi ya? Outlaw neydi lan? Bunu da eklemişler. Bunu buraya ekledilerse büyük ihtimal oyuna da eklenmiştir chat. Haberiniz olsun. Yani oyunda da olur bu. Zaten onun dışında diğer silahların hepsi vardı diye hatırlıyorum.
Geldim ben.
Hepsi vardı değil mi lan? Eklenmeyen silah yoktu. Aynen.
Var var. Hepsi vardı.
Hepsi vardı. Burada tek tek silahlar var. Yani bunları da tek tek böyle açıp böyle bakmaya, hasarlarına gerek yok. Valorant'takiyle aynı olur diye düşünüyorum. Bir farkı olmaz arada. Yani gidip şu an Valorant'taki siteye de baksak aynıdır. Oraya kadar da gitmeyek baba. O kadar içine girmeyek. O kadar samimi olmayak yani bu silahlarla. <laughs> Burası böyle. Burayı da geçtim. Burada haritalarımız var. İki tane TDM haritamız var. Galiba bunların bir tanesi Valorant'ta yok diye biliyorum. Hatta ikisi de, şu ikisi Valorant'ta yok değil mi beyler?
İkisi de yok abi.
Aynen, ikisi de
İkisi de yok.
Yok yok.
Valorant'ta yok. Toplamda 8 haritayla başlayacağız yeni beta'ya dostlar. Diğerlerinde kalanları artık ne kaldı bilmiyorum ama kalanları da büyük ihtimal oyun çıktıktan sonra eklerler. 8 haritayla sakin sakin başlarlar. Hani oyuncular çok dağılmasın diye. Bakın bu ikisi TDM haritası değil mi?
Aynen öyle. Devam.
Bakayım. Bu normal harita zaten. Bu ikisi TDM haritası dostlar.
Aynen. İlk ikisi TDM haritası, gerisi normal mi?
Bakın bunlar. Aynen bunlar mobilde var sadece şu anda, şeyde yok. Hatta biz ikisini de oynamıştık ya. Ben bunun videosunu attım TDM modu diye.
Yazarsanız çıkar zaten.
Aynen.
Buranın TDM moduyla PC'ninki aynı değil. Onu bilin yeter. Şurada kapanması gereken yerler falan vardı biriyiz.
Nereyi?
O yüzden yani küçültmüşler burayı. Zaten sövmek de haklıymışım. Çünkü PC'de daha küçükmüş harita. Büyük yerleri falan kapatmışlar. Gördüğünüz gibi 8 yazıyor. Bakın 8 haritayla başlıyor beta. Dediğim gibi diğerleri eklenir. Mesela örnek veriyorum. İşte neyi kaldırır buradan? Şunu kaldırır. Olmayanı ekler. En son yeni harita eklenmişti ya şeye.
Oh.
Ortadan yere düşüyordun Valorant'a. Onu getirirler. Getirirler baba. Burada zaten Tencent Riot'un olduğunu görüyorsunuz. Burayı da inceledik. Topluluk. Heh bak işte abi oyunun resmi YouTube kanalı açıldı.
Fake
Adam buradan görüntüleri alıp alıp paylaşıyor. Ben o fake kanal olsam mesela şunları da paylaşırdım. Al şunları da paylaş bari. Güzel thumbnail'lar yap da izlensin. Abone kalsın. Ama beni sikerler, haberin olsun. <laughs> Oyun global YouTube kanalı açtığı zaman. Evet şimdi topluluk etkileşimine bastığınız zaman burada resmi WeChat hesabını görüyorsunuz. İşte bu ne? Dur birazdan buraya gideriz. Bilibili hesabını görüyorsunuz. Bu Bilibili, Weibo nasıl okunuyor bilmiyorum. Şu K ile başlayan bunlar sadece Çin'de olan platformlar. Hatta şu da büyük ihtimal şu ikisi de.
Aa, TikTok hesabı açmışlar la.
Bu vardı oğlum zaten.
Aa, harbi.
Bu TikTok şey değil beyler.
Var mı?
Bizim TikTok'umuz değil bu. Çin'deki TikTok sürümü ayrı. Yani Çin TikTok'u var adamların.
He, tamam.
Evet dostlarım, hem siteyi göstermiş oldum hem de birçoğunuzun merakını giderdim bu soru cevapla büyük ihtimal diye düşünüyorum. Bunları yayında zaten siz sordunuz. Ben de detaylı bir şekilde cevapladığım sorulardı. Şimdi anlatmak istediğim ayrı bir mevzu var. Ona geleceğim hemen. Birkaç fotoğraf sızdırıldı dostlar. Zaten ekrana da koymuşumdur. Oyunun çok yakında Çin Apple Store'unda ön kayıtlarının başlayacağı söyleniyor. Doğru da bir haber bu arada. Hani yalan veya uydurma bir haber değil dostlar. Şimdi birçoğunuz en çok şu soruyu soruyor. Bu arada bunu da cevaplamak istiyorum. Abi işte gelecek beta açık mı kapalı mı? Dostlar bize bunu söylemediler. Yani açık beta diyen de var, kapalı beta diyen de var ama ne olacağını gerçekten bilmiyorum. Hani bir şey de söylemek istemiyorum kesin bir şekilde. Ama çıkacak beta bana açık betaymış gibi hissettiriyor niyeyse bilmiyorum. Hani böyle çünkü her şey artık açığa çıktı. Her yerde oyunu paylaştılar, konuşuyorlar artık falan. Yani açık veya kapalı beta olacağının haberi yani bu kesin olarak verilmedi. Bize kesin olarak verilen tek haber oyunun Haziran'da geleceği. Zaten siz bu videoyu cumartesi günü ayın 3'ünde izliyorsunuz. Kaldı 27 günümüz, sayılı günümüz var abi. Şuna gelmek istiyorum dostlar. Açık beta olursa girebileceğiz mi abi, işte nasıl gireceğiz falan diye soruyorsunuz büyük ihtimal. O sorunuzu, o merakınızı bir gidermek istiyorum hemen. Dostlar açık beta bile olsa Çin'de yayınlandığı için çok büyük ihtimalle yine WeChat QQ lazım olacaktır. O yüzden hala açmadıysanız bir WeChat açın abi. Bak WeChat açmak gerçekten çok zor değil. Hala açamadıysanız kanalın popüler kısmına basın abi. Orada 60 bin izlenen video var. Orada detaylı bir şekilde 36 dakikalık video. Hem WeChat hem QQ açacağınızı, nasıl açacağınızı detaylı bir şekilde anlatıyorum. Yorumlarda birbirine çok fazla yardımcı olan arkadaş da var. Buradan hani birbirinize soru da sorabilirsiniz. İsterseniz Discord'a gelip de soru sorabilirsiniz. Zaten Discord sohbet alanında çok fazla muhabbet sohbet dönüyor. Dediğim gibi açık veya kapalı beta olacağının haberi bizde kesin bir şekilde yok. Sadece Haziran haberi kesin. Ama Apple Store'da da ön kayıtlar başlayacaksa kardeşim açık beta olabilir gerçekten. Bunu çok fazla merak etmiyorum çünkü zaten 28 günümüz kaldı ve birçok olay bu 28 günde netleşecek abi. Yani beta çıkmadan biz açık veya kapalı olduğunu veya Haziran'ın kaçında çıkacağını zaten bunu bize 10 gün önceden 5 gün önceden duyuracaklar. O yüzden bunu çok da merak etmemize gerek yok dostlar. Yani o oyunu oynayacağız abi. Bunu biliyoruz yani. Kalmış 27 günümüz. Bu kadar ince detaya ben çok takılmıyorum o yüzden. Yani sırf merak ettiğiniz için detaylı bir şekilde anlatıyorum. Olaylar bu şekilde yani şu anlık dostlar. Dediğim gibi birkaç hastalık, depresyon, Sıkıntılarım vardı. O yüzden yataktan çıkıp video atamadım. Yani hiçbir yere video atamadım. Sadece bu kanala değil. Bu kanal dışında uğraştığım TikTok sayfalarım var. Farklı farklı. Onlara da video atamadım. Yani hiçbir yerle ilgilenemedim. Geciktirdiğim için özür diliyorum dostlar tekrardan. Zaten bir gelişme olur olmaz direkt videosunu yapıyorum biliyorsunuz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanetsiniz kardeşim. Seviyorum hepinizi. Bay bay hocam.